Senegal'de yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle tekerlekli sandalyeye mahkum kalan hasta, binlerce kilometre yol geldiği Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nde uygulanan özel tedavilerle tekrar sağlığına kavuştu. Senegal'de yaşayan yetmiş üç yaşındaki M F, geçirdiği hastalık nedeniyle üç ay yoğun bakımda kaldı. Hastada kol ve bacaklarda güçsüzlük, yürüyememe, kas erimesi, uzun süre hareketsiz yatmaya bağlı ayak tabanlarında ve kalçada yatak yaraları oluştu. Tamamen yatağa bağlı kalan M F'nin bu nedenlerden dolayı hayatı tam bir kabusa döndü. Ülkesinde gördüğü tedavinin yetersiz kalması sebebiyle durumu kötüye giden M F, yoğun bakım ünitesinde üç ay yaşam savaşı verdi. Ümidini kaybeden hasta, yaptığı araştırmalar sonucu binlerce kilometre uzaklıktaki Türkiye'de derdine derman aramaya başladı. Denizli'de özel bir hastane olan Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'ne başvuran M F, tekerlekli sandalye ile girdiği hastanede yapılan tetkikler sonrasında tedavi programına başlandı. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı doçent doktor Nilgün Şimşir Atalay nezaretinde fizik ve rehabilitasyon uygulamalarıyla ozon tedavisi gören hasta, on günlük tedavinin ardından üzerine basamadığı ayaklarıyla yürümeye başladı.
Hastamız bize kollarda, bacaklarda güçsüzlük, yürüyememe şikayetleriyle başvurmuştu. Aynı zamanda topuklarda da yara vardı. Hastanın öyküsünde üç aylık bir yoğun bakımda kalma süreci vardı. O yoğun bakım kalma sürecinden sonra tamamen hasta yatağa bağımlı halde ve yatak yarası oluşmuş haldeydi. Bize geldiğinde biz yaptığımız tetkikler sonucunda polinöropati dediğimiz sinir ucu iltihabı tanısını koyduk ve buna yönelik kollardaki, bacaklardaki güçsüzlük, e, denge problemi, yürüme zorluğu, yürüyemiyordu hasta. İki kişi destekle ancak ayağa kaldırabiliyorduk. Oturduğu yerden kalkamıyordu kesinlikle. Bunlara yönelik biz fizik tedavi rehabilitasyon programına başladık. Yanı sıra da hem topuktaki yarası hem de kalça bölgesindeki yarasına yönelik hem e, kan ozonlama, majör ozon tedavisi, aynı zamanda topuklara yönelik torbalama ozon tedavisine başladık. E, bu tedaviler sonrasında hastamızda çok belirgin faydalar e, gördük, çok belirgin değişiklikler gördük. E, hasta kendi başına artık yürüyebilir, tek tripodla hiç kimse tutmadan kendi başına yürüyebilir durumda. Yine oturduğu yerden kalkabilir duruma geldi. Topuklarındaki yaralar belirgin olarak tamamen kapandı. Hasta kendisini daha böyle canlı, daha böyle enerjik bir vaziyette hissetmeye başladı. Hastanın e, öyküsünde Ocak ayında gibi o e, kendi ülkesinde üç aylık yoğun bakım öyküsü o zamandı. Bize gel, gelişi iki hafta önce geldi. iki haftalık süreçte biz on seanslık majör ozon tedavisi yaptık. on seans yine fizik tedavi rehabilitasyon uygulama, yaklaşık on iki haftalık bir uygulama tedavi, uygulamalarımız var.
Et je m'apprête à faire de la physiothérapie, comme on le fait d'habitude, pour la remusculation et avoir une certaine autonomie pour pouvoir marcher moi-même. Disons que J'ai eu beaucoup d'améliorations en quelques jours. Quand je venais, je ne pouvais même pas me lever moi-même. J'étais obligé d'avoir le soutien de quelqu'un pour m'aider. Maintenant, je, me, je peux me lever moi-même. J'ai commencé aussi euh, à marcher tout seul avec une canne. Et maintenant, comme vous le voyez, je peux me passer de la canne et je peux marcher pas comme je veux, mais petit à petit, j'espère pouvoir y arriver. Guérir le, euh, le plaie au niveau de, de la jambe et de, du derrière. Donc, c'est quelque chose que j'ai perçu et je pense que c'est aussi quelque chose qui me donne un peu plus de force et d'équilibre.